We're asking Allah subhanahu wa ta'ala
Biz Allah-u Teala'dan diliyoruz ki, koruma diliyoruz.
running away from shaitan to Allah.
Şeytandan Allah'a sığınıyoruz.
We're saying Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Although we just finished our zikr, let's renew our
Zikrimizi bitirdiğimiz halde şehadetimizi yenileyelim.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah Teala.
With that shahadat,
Bu şehadetle beraber selamete ereriz.
shahadat, inshallah Rahman, we will come out from this Ahmad.
Bu şehadetle inşallah Rahman bu bu gaflet gaflet makamından çıkarız. yirmi birinci yüzyıl insanın içine düştü, ona gömüldü.
And we are asking support from our Sheikh.
Biz şeyhimizden yardım istiyoruz. Bize bir şeyler göndermesini,
Say something that is going to benefit.
bize bir şeyler söylemesini, bize fayda sağlayacak.
Because Holy Prophet say, say something to benefit you and others.
Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, size ve başkalarına fayda getirecek şeyler söyleyin, yoksa sessiz kalın diyor.
Up to us, we'd rather keep silent.
Biz sessiz kalmayı yeğleriz bize kalsa. Ama
If it is a job that you can speak,
eğer bir vazifeyse bu, konuşmamız gerekiyorsa konuşuruz.
we're asking for support.
Biz destek, yardım istiyoruz.
Alhamdulillah Rabbil Alameen.
Elhamdülillah Rabbil Alemin.
We are approaching the holy days
Biz mübarek günlere yaklaşıyoruz. Mübarek aylara.
of Ramadan.
Ramazan'ın.
That is going to
O gelecek. Yakında inşallah.
We're finished. The Barat, when was it?
Berat'ı bitirdik. Ne zamandı?
A week ago.
Bir haftadan az, azdı.
And inshallah, may our Barat
Ve inşallah beratımız kabul edilmiştir.
we get a good Barat.
İyi bir berat alırız.
And we're going to now come into the month of the Ummah.
Ve ümmetin ayına geliyoruz, öyle değil mi?
Still the month of the Holy Prophet.
Bu hala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayıdır.
Those who are keeping the month of Allah, Rajab,
Ve Allah'ın ayını, Recep ayını ve Peygamber Efendimizin ayını, Şaban ayını mübarek tutanlar,
then when the month of Ramazan comes, take the benefit to feel the Rahmat.
o zaman Ramazan ayı geldiğinde o zaman onun faydalarını alırız, rahmeti hissederiz.
That month is going to feel. That month is going to feel.
O, o ayı hissedeceksin.
Possible for that month now to be
O imkansızdır o ayın sıradan bir ay olması.
like any other month. You are not eating and drinking in the day.
Ki eğer gündüzleyin yiyip içmiyorsan bir şeyler hissetmelisin.
Impossible. Something must be sent to you days and nights.
Sana bir şeyler gönderilmeli gece ve gündüz.
Your body starts changing.
Senin vücudun değişmeye başlar.
Your speech will start changing.
Konuşman değişmeye başlar.
Because the month of Ramazan that is coming comes with it
Çünkü Ramazan ayında gel, gelmekte olan onunla beraber
so many holy
pek çok mübarek olaylar olur bu gerçekte bu ayda.
events, realities that happen. The twenty-seventh, inshallah, the day of Qadr, which is hidden,
yirmi, yirmi yedisi inşallah Rahman Kadir Gecesi'dir ki o gün gizlidir.
the day that the Holy Quran was revealed,
O günde mübarek Kur'an-ı Kerim indirildi.
the day that the Holy Quran was given to the Holy Prophet
O günde Peygamber Efendimiz'e verildi, indirildi mübarek Kur'an-ı Kerim.
until Qiyam.
Ki bu dünyada kalması için kıyamete kadar ve daha sonra devam etmesi için.
Not only the Holy Quran, Allah, they are saying holy books were revealed.
Mübarek mübarek Kuran Allah'ın evliyası diyor ki bu ayda bütün mübarek kitaplar indirildiydi.
If we have been preparing the month of Rajab
Eğer biz Recep ayına hazırlandıysak kendimizi
by keeping ourselves away from malayani,
kendimizi boş konuşmalardan, dedikodudan uzak tutarsak, bizi ilgilendirmeyen şeylerden,
knowledge that doesn't benefit,
kendimizi bizi fayda getirmeyecek ilimden uzak tutarsak,
talk that will benefit,
bize bize fayda getirmeyecek konuşmalardan uzak tutarsak, kendimizi temiz tutarsak, o zaman bu aya, Ramazan ayına temiz girmiş oluruz.
the month of Ramazan, and that purity, that cleanliness,
Ve bu temizlik, bu saflık o bizimle beraber kalacak inşallah bir dahaki seneye kadar.
Shukur alhamdulillah,
Şükür elhamdülillah Rabbimize şükrediyoruz ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a
the Holy Prophet and the Sultan al-Awliya and our Shaykh,
ve Evliyalar Sultanı'na ve Şeyhimize bizi burada bir araya topladıkları için bir kere daha, bir gece daha, bir başka cuma gecesinde zikirde onu hatırlamak için onu hatırlamalıyız ve
us together Juma. Remember how much favor he has shown to us.
ve bize ne kadar iyilik yaptığını hatırlamalıyız. Özellikle
We have no right at all to complain for anything.
bu ülkede özellikle hiçbir şikayetimiz, hakkımız yok.
When does a man complain?
Ne zaman kişi şikayet eder?
When the man forgets about Allah.
Allah Allah'ı unuttuğunda kişi şikayet eder.
When the man forgets about the favors of Allah,
Allah unuttu. Kişi Allah'ın ona verdiği nimetleri unuttuğunda o zaman şikayet etmeye başlar.
when the man forgets about the favors of Allah every day,
Kişi Allah'ın Allah'ın nimetlerini saymayı unuttuğunda her gün
then he will start to complain.
o zaman şikayet etmeye başlar.
Because in our way,
Çünkü bizim yolumuzda İslam'da mümin kişi için
they are saying if you want to compare yourself,
derler ki eğer kendinizi karşılaştırmak isterseniz kıyaslama, kendinizi her zaman
compare yourself always who is better than you.
sizden daha iyi olanlarla kıyaslayın.
Don't compare yourself to someone who is worse.
Kendinizi sizden daha kötü de olanlarla kıyaslamayın.
Everyone is a tyrant.
yirmi birinci yüzyılın insanları herkes zalim olmuş.
Things are
Herkes
not acceptable even in the animals.
hayvanların bile yapmayacağı şeyleri yapıyor bu zamanın insanı.
Everyone is claiming,
Ama sorarsan herkes iddia eder ki, özellikle Müslümanlar, onların Allah'a direkt bağlantılı olduklarını iddia ederler.
especially the Muslims, that they have direct connection claiming that they are good ones,
Onlar iyi olduklarını iddia eder.
claiming that I'm giving Doing shahadat, I'm praying five times a day, I'm doing everything.
Derler ki ben şehadet getiriyorum, beş vakit namaz kılıyorum, her şeyi yapıyorum, o zaman iyi, iyi biriyim ben der.
So I But how good is that person
Ama o kişi ne kadar iyi kişidir?
if he is always comparing himself
Eğer daima kendisini kıyaslıyorsa birisiyle, ondan daha kötü durumda olandan, tabii ki o zaman kendini iyi, iyi sayarsın.
to someone who is worse than him? Of course you feel good when you come. If you compare yourself to someone worse than you, you're going to feel yourself that you're number one.
Kendi, <clears throat> kendini senden kötülerle kıyaslarsan kendini bir numara hissedersin.
Is that not what Islam Islam is saying,
İslam buyuruyor ki hayır diyor İslam.
when you talk about your character,
Karakter üzerinde konuştuğunda,
when you're looking at your good characteristics, your bad characteristics, your spirituality, compare yourself
kendinin iyi karakterine baktığında, ruhaniyetine baktığında kendini
to those who are better than you.
senden daha iyi olanlarla karşılaştır.
Don't compare yourself to those who are worse than you.
Kendini senden kötülerden karşılaştırma.
Compare yourself to the Sahabis.
Kendini sahabilerle kıyasla, tabiinle kıyasla.
Compare yourself to the Tabi'in. Compare yourself to the Salihin and the Awliya.
Salih kişilerle, evliya Allah'la, Allah'ın evliyalarıyla kıyasla kendini.
Compare yourself to those ones who are committing wrong things.
Kendini yanlış, yirmi dört saat yanlış şeyler yapanlarla kıyaslama.
Your blind that
O vakit düşünmeye başlarsın ki kendini bir evliya zannedersin.
But when it comes to dunya,
Ama dünya işine gelince
the mu'min is supposed to compare himself not with someone who is better than him.
mümin kendini ondan daha iyilerle değil
In terms of spirituality, you compare yourself better.
karşılaştırmamalı.
But in terms of the dunya, compare yourself to those ones, not those ones who are better than you.
Dünya, dünyaya gelince kendini senden daha senden daha iyi durumda olanlarla değil, senden daha az şeye sahip olanlarla karşılaştır.
Compare yourself to those ones who have less. Compare yourself to those ones who have less things.
Kendini senden daha daha fakir olanlarla karşılaştır.
At that time, you will understand how much of a tyrant we have become, how much of a
İşte o vakit anlarsın ki ne kadar zalim olmuşsun, ne kadar şükran, şükranlık duymayan bir yaratığa dönüşmüşsün.
much of a degraded It brings us more faith and more taqwa.
O işte bunun farkına varırsak bize daha çok iman gelir, takva gelir.
The Ahir Zaman.
Ama bu ahir zamanın ahiridir.
They're teaching us, young, if you want to compare yourself with the dunya, never compare yourself with those who have less.
Bize küçüklükten itibaren öğretiyorlar ki dünya, dünyayla kıyaslamak istersen senden az aza sahip olanlarla değil, senden daha fazlasına sahip olanlarla kıyasla diyorlar ki dünyayı kovalayasın.
Always compare yourself with those who have more than you. You must always be chasing after. Ahirat matters.
Ama ahiret olaylarına gelince
I'm not a murderer. I don't steal, I don't cheat, I don't say that no, you're good.
derler ki ben ben katil değilim, hırsızlık yapmam.
You pray, you do things.
Bize öğretirler ki sen iyisin derler. Namazını kılıyorsun, iyi şeyler yapıyorsun.
Upside down.
Tamamen her şey baş aşağı olmuş.
Because man, once he starts complaining about his Lord, his Lord is not happy.
Çünkü kişi bir kere şikayet etmeye başladı mı Rabbine, o zaman onun Rabbi ondan hoşnut olmaz.
He starts saying, Shukr Ya Rab.
Bir kere şükretmeye başladı mı,
Even when he is under Very extreme difficulty, Allah subhanahu wa ta'ala that time posts angels of this servant of his that is going through so much difficulty, but he's still remembering Allah.
Çok büyük zorlukların altında bile olduğu zaman bile Allah Subhanahu Teala o zaman meleklerine meleklerine gösterir, der ki bakın der, benim kulum ne kadar zorluk içinde yine de bana şükrediyor der.
Once that happens to a mu'min, very quickly now the doors, very quickly now the rahmat will rain, very quickly will come out from that difficulty.
Bu bir kere mümin olduğu vakit o zaman o kapıların hepsi açılmaya başlar ona. Rahmet yağmaya başlar onun üzerine. O zorluklardan kurtulmaya başlar hemen.
Don't expect now for something to fall out from the skies.
Gökyüzünden bir şey düşmesini bekleme şimdi.
In these days, people become very spoiled.
Bugünlerde insanlar çok şımardılar.
They are thinking, I have to see a miracle for me to have faith.
Düşünüyorlar ki ben bir mucize görmeliyim iman sahibi olmam için.
No.
Hayır, öyle değil.
Sahabe Kiram, so many of them, majority of them, they did not see miracles from the Prophet.
Eshab-ı kiram, onların pek çokları, çoğunluğu, onlar Peygamber Efendimiz'den pek çok mucizeler gördüler ve inandılar.
Those who are only looking for miracles, unusual things.
Mucizeler için, inanılmaz şeyleri görmek için inananlar, daha sonra başka birisi onlara daha fazla olağanüstü şeyler gösterdiğinde o zaman onlar imanlarını da değiştirdiler.
Then later, someone else showed them more unusual things. They will change it.
O imanı kaybettiler. Değiştirebilirsin çok kolaylıkla o zaman imanı.
We are here, inshallah, remember to be grateful to our Lord, Allah subhanahu wa ta'ala.
Biz buradayız inşallah. Rabbimize şükretmek için buradayız Allah Subhanahu Teala.
Once we have that, especially in this month of the Prophet,
Özellikle Peygamberimizin ayında buna sahip olursak ve Ramazan ayında ki o ayda kendimizi hazırlıyorsak o aya,
the month of Ramadan, where we are preparing ourselves for the real fast. At that time when the Ramadan comes, we're not talking anymore about fasting from the food and the water.
gerçek o oruca, o zaman işte Ramazan geldiğinde o zaman biz yemek yiyip içmekten oruç tutmakla sınırlı kalmayız.
Because now, prepare yourself from the month of Rajab, from the month of Rajab and Shaban, keep yourself from all the unusual, extraordinary, unnecessary, non-beneficial activities.
Çünkü biz bunu Recep ayından beri bunu yapıyoruz, hazırlıyoruz. Recep ve Şaban ayında kendimizi bütün olağanüstü şeylerden, gereksiz şeylerden, bize fayda getirmeyecek hareketlerden kendimizi uzak tutarız.
You're already pulling yourself back.
İşte o zaman kendimizi halihazırda geri çekiyoruz ve oruç tutuyoruz. Ruhani açıdan da kendimizi hazırlıyoruz ve Ramazan ayı geldiğinde de rahmet kapıları gelir, rahmet açılır.
The month of Ramadan comes, the Rahmah. We are asking Allah subhanahu wa ta'ala
Allah Subhanahu Teala'dan istiyoruz ki
for more mercy to reach.
daha çok merhametin bize gelmesini bu ümmetin üzerine.
Because everywhere we see Muslims, either they have totally lost their minds,
Çünkü her yerde bakıyoruz ki Müslümanlar ya gerçekten akıllarını kaybetmişler
or they're falling deeper and deeper into the mess.
ve daha derinlere, o pisliğin batağın içine batıyorlar.
Or we see
Ya da biz görüyoruz ki Müslümanlar
being more and more oppressed
daha çok daha çok baskı görüyorlar.
by the cruel tyrants.
Acımasız zalimler tarafından bu dünyada.
And right now, we are sitting comfortably.
Ve şu anda biz burada rahat rahat burada otururken
There are so many thousands who are suffering.
pek çokları var ki binlerce kişi insan acı çekiyor.
If we compare Ourselves for a split second.
Biz kendimizi bir saniye hayatımızı onların hayatıyla kıyaslarsak o zaman o şikayet kapısını kapatırız.
That door complain. We must close the door. As long as the door is open, the door of Rahmat
Şikayet kapısını kapatmalıyız. Çünkü o kapı açık olduğu müddetçe rahmet kapısı açılmaz o zaman.
will not open. Close the door of complaint and the door of Rahmat.
Şikayet kapısını kapa ve o zaman rahmet kapısı açılır.
Inshallah, Rahman, we're asking for more mercy.
İnşallah Rahman, biz daha çok merhamet istiyoruz, bağışlama istiyoruz.
Asking Allah subhanahu wa ta'ala
Ve Allah Subhanahu Teala'dan diliyoruz ki
to grant us more faith and strength.
bize daha çok iman ve güç kuvvet versin. Bu yolda devam edebilmemiz için, ümmet için ve müritlerin uyanması için son, son şansları bu.
To wake up. Close the door of complaint.
Şükretmek için, şikayet kapısını kapatmak için, şükür kapısını açmak için ki rahmet üzerimize yağsın.
To open the door of so that Rahmat can rain on us. To follow the guidance, follow the correct
Daha çok bize akıl gelsin. Rehberliği takip edelim. Doğru bir şekilde.
rope of Allah.
Allah'ın ipine sarılalım. Ona sıkı sıkı sarılmalıyız. Ve minallah tevfik. El Fatiha.
Amen. Assalamu alaikum.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Astaghfirullah.